Karşı takım A D oynanacak bir takım değil. Ama A D'ye girmişim. Hmm, hiçbirine vuramayacağım. Ne yapayım? O zaman tank eriten Shaco yapayım. Ben yolumu buldum. Tank eriten Shaco. Mahvolmuş kral. Vahşi Hydra falan. Böyle şeyler. Çarpımı kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü Nocturne kendi kurtlarını almaya gelecek şimdi. Köpeklerle uğraşıyorken muhtemelen çarpını o da kullanmayacak. Ben direkt köpekleri çalacağım. Nocturne'ü keseceğim. Planım bu. Şimdiden kaçacağım yere kukla da koyayım. Tüm skill'lerini kullandı. Selam. Kesemedik. Kesemedik çünkü Nocturne off tank, yani adam hasar yemiyor. Bu level'larda bile hasar yemiyor. Hop. Ama bunu kestik yani. Kime niyet, kime kısmet arkadaşlar. Bota ineyim. Bir de bottan skor çıkartayım. Ne alaka ya? Allah Allah. Nocturne geliyor şimdi. Okey gayet. Mavimi almamış. Salak. Hala bottan skor çıkartmaya çalışıyor. Yetişirim. Ama Yasuko öldü gibi ya. Yone pardon. Oo, flashlar. Bak şimdi izleyin. Hop. Better Jungle wins arkadaşlar.
Yani biraz belliydi. Ama fazla uzattılar. Yani normal bir bot lane kule altına otuz tane farm gelmişken ormanda rakibi kovalamaz yani. Bu bot lane kinlenmiş. Ne yapıyoruz? Acele etmiyoruz. Hızlıca bunları alıyoruz. Sonra hiç beklemedikleri anda hemen ejder kesiyoruz. Abi random öyle zevkine oynuyor musun? Solo queue kasma derdin var mı? Yani sonuçta oynamışken kazanmak isterim. Ama amacım full lig yükselmek. Sadece win almak olsa Shaco oynamam yani. Daha garanti char'lar da var.
Baktım top side.
İkisi de diğer ifadeyle. Shaco için de dört beş level'da ejder kesmek bayağı zor ha. Neyse ki iki tane çarp saklamıştım. O sayede alabiliyorum. Gelmedi kurtçuklara. Önce mavisine koştu. Level yok ya, yemedi.
Yani üstü mavisi yok.
İyi, ben alırım kurtçukları da.
Bizim bot lane şaşırtmış abi bizi.
Bot lane evet. Çok kötü oynayacak, maçı mahvedecek gibi görünüyordu ama öyle olmadı. Türkocum geldin canım benim. Hortum doldurursan aldın herhalde. Süper.
Nice.
A D, A D, A D. Ayakkabıyı zırh alıyorum. Normal Shaco build'de oynarsam late'te en azından Kalista'yı tekleyebilirim. Ama izin vereceğe benzemiyorlar. Çok fazla off tank adam var. Zor açılacak ama full build olduğu zaman çok eğlenceli olacak bir build yapacağım o yüzden. Off tank oynayacağım arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Yani hemen ebediye falan çıkmıyorum o yüzden. Ya da hemen yoğumu almıyorum. Bir vuramadım adama ya. Bir yetişemedim be. Ejderi alacaklar galiba. Bunlar onu koruyor.
İstanbul Tuzla Aydıntepe Mahallesi'nde genç bir abimiz kilitlenmiş kalmış.
Hayırdır oğlum, benim olduğum lane'de counter gank falan mı yapacaksın? Hayırdır oğlum? Hayırdır ulan? Hop bir tane fear. Adam olun adam.
Yine iki tane çarpım var. Bir tanesini attım. Öteki de canı ininceye kadar gelmiş olacak. Şurayı göreyim diye bir tane de kukla bıraktım. Bizimkiler bana yardımcı olsa ne güzel olur. Artık skor açlığı yapmasanız mı arkadaşlar? Yeterince skor aldırmadık mı zaten? Nice. Bulut ejderi çok da işime yarar. Selamun aleyküm. Hop. <laughs> Nice. Nocturne'un oyun öyle bir bitti ki adam ne yapsa olmaz şu anda ya. Farm alamadı, bufflarını alamadı, gank atıyor, geberiyor, skor çıkartamıyor. Üzüldüm Nocturne'e ama kusura bakmayın, Shaco'yu da oynuyorsanız öyle biraz kendinize küfrettirecek şekilde oynamanız lazım. Yani adam size kinlenmeli, kafayı yemeli, o klavyeyi kırmalı, takımıyla kavga etmeli. Ya Shaco sürekli benim ormanda geziyor, hiçbir şey yapmıyorsunuz falan demeli. Yani anlıyor musunuz arkadaşlar? Her şeyin bir adabı var. Bir ölmedi gitti be. Olsun. Güzel güzel. İlk eşyamız bitti. Buradan da Hydra'yı yükseltiyorum. Dediğim gibi Assassin, skor toplamalı, yirmiye beş oynamalı Shaco yapacak olsam bu build'i almazdım. Ama late'de düşeceğim. Her ne kadar takım önde olsa da oyun uzayacak. on beş dakika daha sürecek belli yani. Şu an dakika on altıdayız. otuza kadar gider. Dakika yirmi beşten sonra benim o beş eşya bitirmem bir boka yaramayacak. Tahm Kench zaten tanklaşıyor. Vuracağım, işe yaramayacak. Bir Randuin çekecek. Aynı şekilde Gangplank, Ryze da hasar yemeyecekler. Boşu boşuna aç gözlü olup late'de düşmenin bir anlamı yok bence. Takım kastı. Takıma güvenebilirim. Benim full hasar çıkmadığım için açıkta bıraktığım o hasar farkını bizim işte A D C'miz, top lane'imiz falan toplayabilir. Yasuo ve Yone var yani takımda, daha ne olsun. Lux var, A P vuruyor it gibi. Ben off tank oynamış olurum. Late'de çok işe yararım. Adamların içine bir atlarım Q ile. Ölmem yani. Ve bütün tankları da eritebilirim.
Tabii canım.
Hadi görüşürüz.
Öldü herhalde, Ignite bıraktı. Ölmedi. Yani hepsi bir can ya. Tahsildar oynamış olsam öf.
Görüş atmamışlar mı? Atmamışlar. Türko, itme burayı. İtme ki gelmesinler. Biz burayı yapalım. İyi. Daha önce bir shorts'ta falan da göstermiştim arkadaşlar taktiğini. Düz vuruş atıp keskin sağanağı aktif ettikten sonra klonumuz full keskin sağanakla vuruyor. Şu anda onu yaptım. O yüzden o kadar hızlı eritebildi. Ne alaka lan? Ben nereden göründüm?
Yine bunlarla beraber geziyor ya. Ne güzel baron almışız, ben onu görmedim.
Şimdi acaba kime geldi? Buraya gelmiş. Ha, gerek kalmamış bana. Senle alakalı. Of, ben G G. Yine keskin sağanağı aktif ettim, öyle kapışıyorum. Sonsuz keskin sağanaklı kukla. Tamam, mis gibi. Bakın tank oynadığım için burayı kazandık, görüyor musunuz arkadaşlar? Takım oynadı ayrı konu ama normal bir shaco oynasaydım bu yakalandığım anda tek yemiştim. Anında tek yemiştim yani. Hayatta çıkamazdım. Ama tank oynadığım için çok uzun süre hayatta kaldım. O esnada bizimkiler arkadan eritti. Adamlar artık beni bırakmak zorunda kaldı. Karşı takım çok fazla tank ve çok fazla vuruyor. Olabilecek en iyi build bu yani. Hemen base'e gidelim.
Vallahi oyun bitti bitti.
Şu bir de Savaş Bey'inin kan zırhının neyse kimse işte. Bu. Bu çok iyi oluyor şu an. Bundan sonra son eşya kara balta almanızı tavsiye ederim. Çünkü saldırı hızı da oynuyoruz bir yandan. Biz vurdukça zırhlarını eksiltecek ve bundan bizim diğer arkadaşlar da istifade edecek. Mesela Yasuo var, Yone var.
Ben dümdüz böyle son fısıltı gibi bir şey alsam sadece bana işliyor. Ama kara balta aldığımda genel adamın zırhını azaltıyor. Başkaları da vurabiliyor yani. Ben yüzde otuz azalttım diyelim. E yüzde otuz otuz beş de diğer arkadaşların kendi eşyalarında, bufflarında vardır. Adamlar yüzde altmış, yüzde yetmiş yiyor. Otomatik tank bırakmıyorsun. Bak sonsuz sağanaklı görüyor musun? Tak tak. Kuleye, rakibe süper hasar yani. Hop. Full A D Shaco oynasaydım benim bu Tahm Kench'e vurma şansım yoktu. yüzde yüz kritikle falan vursam bile yüzde beş canını götürecekti. Mis gibi. Öğretici oyun. Nice.